Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Türk mühendislerin geliştirdiği çevre dostu elektrikli otobüsler Almanya'ya damgasını vurdu. Almanya'nın başkenti Berlin'de Bus iki Bus fuarına katılan Türk otobüs üreticileri, çevre dostu vizyonu kapsamında geliştirdikleri son model elektrikli otobüsleri tanıttı. Kıymetli izleyenler, elektrikli ve otonom araçların damga vurduğu fuarda dünyanın değişik ülkelerinden otobüs üreticileri elektrikli araçlarını sergileme fırsatı buldu. Fuarda akıllı hareketlilik vizyonu kapsamında gelecek dönemde karşımıza çıkacak başta elektrik ve hidrojen olmak üzere alternatif yakıtlı araçlarla yüksek teknolojili şarj sistemleri de tanıtıldı. Türkiye'nin elektrikli otobüs üreticileri başarılarıyla dikkati çekmeye devam etti. Avrupa otobüs pazarı için yılın en önemli etkinlikleri arasında olan fuara Türkiye'den Karsan, Temsa, Otokar ve Anadolu Isuzu katıldı. Temsa Üst Yönetici Tolgan Kaan Doğancıoğlu, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Türkiye'nin ticari araç açısından Avrupa'nın en büyük üreticisi olduğunu belirterek Temsa'nın özellikle otobüs ve toplu taşıma alanında önde gelen şirketlerden olduğunu söyledi. Fuara kardeş Skoda şirketiyle katıldıklarını kaydeden Doğancıoğlu, dokuz ve on iki metrelik elektrikli araçlarını fuarda öncelikle Alman pazarında yetkililere tanıttıklarını ifade etti ve küresel ısınmanın tetiklediği sürdürülebilirlik ekonomisi içinde biz de elektrikli araçlarımızla şehir içinde öncü olmaya gayret ediyoruz ifadelerini gösterdi. Türkiye'den giden elektrikli araçlara Almanya'dan da büyük ilgi doğdu.